Telefon sorumuz var. Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba, iyi yayınlar.
Merhabalar. Sağ olun. Buyurun.
Benim bir sorum olacaktı mı hocamıza?
Hocam dinliyor sizi. Ankara'ya selamlarımızı yollayalım. Buyurun.
İyi yayınlar hocam.
Sağ olun.
Benim eşim beni defalarca aldattı. Hep başka kadınlarla yazışmasını gördüm sadece. <coughs> Yapınca da yakalanınca da bana şiddet uyguladı. Bana diyor ki yani can sıkıntısından yapıyorum sen de yap falan diye defalarca söyledi.
Özür dilerim. Son cümleyi anlayamadım.
Ben yapıyorum sen de yap. Canın sıkılırsa sen de yaz diye bana söylüyor.
La havle ve la kuvvete illa.
Ya neler duyacağız?
Ondan sonra küçük,
Yani aldatmadan bahsediyoruz değil mi? Bu aldatmadan bahsediyoruz.
evet.
Ya peki bu aldatma nasıl aldatma? Yani sosyal medya üzerinden mi aldatıyor? Birebir mi görüşüyor?
Yok, görüşme yok ama telefondan yapıyor.
Telefonla başkalarıyla konuşuyor. Başka kadınlarla konuşuyor.
Evet, konuşuyor, yazışıyor. Evet.
Ve size diyor ki ya canım sıkılıyor, can sıkıntısından bunları yapıyorum. Senin de canın sıkılıyorsa sen de yap diyor.
Evet, bana karışma diyor. Hani küçük çocuğum var, o yüzden sabrediyorum zaten. Boşansam hemen bugün boşanacak. Çocuğun velayetinde boşanalım diyor.
Hocam neler duyacağız?
Yani bir kere kendisinin bunu yapması meşru, helal değil de hiç mi erkeklik duygusu yok? Nasıl hanımına bunu söyleyebiliyor?
Allah Allah.
Benim diyor canım sıkılıyor, can sıkıntımı giderebilmek için böyle bir haramı işliyorum. Sen de yap diyor. Bu nasıl erkek ya? Ha?
Siz ne diyorsunuz peki eşiniz böyle dediğinde?
Yani şiddet uyguluyor diyecek bir şey bulamıyorum. Bana defalarca hani ağız alınmayacak laflar söyledi.
Şiddet uyguluyor. Boşanmayı düşündünüz mü?
Defalarca düşündüm evet ama çocuğum var, velayetinden boşanalım diyor.
Çocuk var, boşanamıyor. Kaç yaşındasınız hanımefendi, mahsuru yoksa?
23.
23 yaşındasınız. Çocuk kaç yaşında?
Evet. Yaşına girmedi daha.
Yaşına girmedi.
Evet.
Allah Allah. Eşiniz kaç yaşında?
29.
29 yaşında.
Hı hı.
Yani bari ya ileri gidilecek ya geriye gidilecek. İleriye gidilecekse bu beyefendinin bu yanlış yollardan dönmesi lazım. Tevbe etmesi lazım, istiğfar etmesi lazım. Bir Müslüman için neler haramdır, neler helaldir. Sonra haramın binası olmaz, huzur olmaz. İşte yuvaya haram girince huzur yok. Bakın hanımefendi, ya bunda nasıl hiç huzur yok?
Şiddet de görüyor bu arada.
Bu nasıl dünyada mutlu olamıyoruz? Ahirette de mutlu olamayacağımızın işaretidir bu.
Ailenizin haberi var mı olanlardan? Annenizin, babanızın,
Evet var.
aile büyüklerinin.
Hatta eşimi 2-3 kere bıraktım. Ailemin yanına gittim yani başkasının yanına gitmedim.
Tamam, ailenizin yanına gidin de yani müdahale etmiyorlar mı bu olaya?
Anne baba buna
Aile hani eşimin ailesi de dur yapma diyorlar, defalarca söylediler, konuştular ama anlamıyor.
anlamıyor. Yola gelmiyor. Hocam da yani yeni evliler.
Yeni evler ya
Yani çocukları yaşına girmemiş bebekleri var. Ya bu şimdi böyle. Ya bir ömür geçer mi böyle bir hayat yaşanır mı bir ömür peki?
çok zor. Evet, çok zor. Vah vah. Şimdi muhakkak ki oğlumuz İslam terbiyesi almamış. Ondan haberi yok. Arkadaş çevresi herhalde müsait değil. Arkadaş çevresi de bu şekilde yaşayan insanlar. Onların da etki alanına giriyor.
Evet.
Yani bu kardeşimizin öyle o arkadaş çevresinden bir kurtulması lazım yani. Evet.
Çok çok yalan konuşuyor hocam.
Onlardan ya gördüm.
Hani lafa gelince seni seviyorum diyor ama
Ya. Güven yok. Sendeki güveni yıkmış.
Seven insan aldatır mı ya?
Güven. Evet.
Yani seven insan sizi, ya seven insan aldatır mı hocam?
Evet. Değil mi ya? Ya.
Peki telefonla konuştuğu kişiler nereden buluyor o telefonları? Yani kim onlar? Telefonla konuştuğu kişiler kimler?
tanımıyorum, Instagram'dan falan buluyor.
Tanımıyorsunuz. Ha, sosyal medyadan buluyor, sonra onlarla irtibata geçiyor. Telefonlarını alıyor ya da telefonunu veriyor. O iletişime devam ediyor diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Evet, PUBG'den.
Ya muhterem kardeşim bakın, hastalandık mı doktora gideriz. Bir bağ bahçe kuracağız, Ziraat Müdürlüğü'ne gideriz. Yani şimdi bakın, Allah bu devlete zeval vermesin. Yani şimdi ilçelerimizde, illerimizde müftülüklerimiz var. Oralarda aile şeyleri var. Yani bakın, yüksek tahsil yapmış, bu işin eğitimini almış, parasız yol gösterecek, akıl danışılacak kişiler vardır. Hanımefendiler, beyefendiler vardır. İlçemizde vardır, ilimizde vardır. Yani eğer biz bu hastalıktan kurtulmak istiyorsak, bu yuvada mutlu olmak istiyorsak, bu yanlış yoldan dönmek istiyorsak, şu andaki bilgimiz kafi gelmiyor. Yani bu beyefendi, gel bir müftümüzün çayını içelim. Gitmeliyiz, onu bir dinlemeliyiz yani. Oradaki aile kurumu diye bir kurum var.
Var.
Yüksek tahsil yapmış hanımefendiler var, bu işin eğitimini almış kişiler var.
Mutlaka. Hocam tabii esasen buyurduğunuz gibi yani oralara gitmeden önce ailedeki büyükler bu işi çözmeli de. Yani annesi, babası, kayınvalidesi, kayınpederi daha oraya gitmeden onların bu işi çözmesi lazım.
İşte onlar da nasılsa seyirci kalıyor. Halbuki Rabbimiz ne diyor? Ve in khiftum şikaka beynihima febasu hakemen min ehlihi ve hakemen min ehliha. Eğer gelinle güvey arasında geçimsizlikten endişe edecek olursanız, hanım tarafından aklı başında bir adam, Bey tarafından da aklı başında bir adam. <coughs> İn yurida ıslahan yuveffikillahu beynehuma. Onlar arayı bulmak isterlerse Allah onları başarıya ulaştırır. Ayeti kerime.
Amenna.
Yani bizim teknik talimnamemizdir Kur'an-ı Kerim. Teknik talimnamemiz.
Evet.
Yani biz bu yanlış yoldan nasıl döneriz? O teknik talimnameye bakarak döneriz işte ya.
Hanımefendi 23 yaşındayım dediniz. Peki siz ne düşünüyorsunuz gelecekle ilgili, bu durumlarla ilgili? Yani ufukta ne gözüküyor?
Yani bilmiyorum hani ben de günahı var mı diye hocanıza sormak istedim. Yani ne yapmalıyım?
Ya boşanırsanız mı günah var, onu mu soruyorsunuz?
Evet, beni defalarca aldattı yani yakaladım.
Evet. Böyle bir durumda hocam daha 23 yaşındayım.
Yani
Bir de bebekleri var. Allah bağışlasın.
eğer hanımefendi bu beyefendiyi bu yanlış yoldan kurtarabilirse ne işte çok büyük sevap kazanır. Bu da bak kader birleştirmiş bir kere.
Evet.
Bu oğlan da bir Müslüman ailenin evladı.
Elbette, elbette.
Kendisi de Müslüman ama yanlış yoldadır.
Elbette.
Bu yanlış yoldan hanım kardeşimiz de çevirebilir bunu.
Ya da ailesi.
Evet.
Yani onu o bataklıktan diyorsunuz.
Yani o bataklıktan bunu kurtarabilir ya.
Evet.
Eğer öyle ederse hanımefendi sevap kazanır. Efendim belki Rabbimizin rızasına sebep olur.
İnşallah. İnşallah bu dedikleri olur hocamın inşallah.
Benim imtihanım da budur. Bu delikanlıyı bu yoldan döndüreceğim diye hanımefendiye düşen görev belki de budur ya.
Hocam inşallah bu dediğiniz olur da ama olmazsa diğerini düşünelim. Yani bu şiddet devam ederse, aldatma devam ederse, yani bu yuva çekilmez bir hal almaya devam ederse ne olur?
O zaman boşanma yolu meşru olur.
Evet, artık hocamızın iki tavsiyesi de siz dinlediniz.
Tabii öyle.
Hangisine karar verirseniz elbette sizin tercihiniz. Başka söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Peki, inşallah mutlu olursunuz. İnşallah eşiniz düzelir. Yuvasına döner, sizi aldatmaz. Hele hele şiddet hiç göstermez, sever, sayar. Birlikte mutlu olursunuz diye sizi uğurlayalım. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, iyi yayınlar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hocam 23 yaşında, yani gencecik çocuklar bu yaşta bu yaşadıkları hiç de hoş değil.
Ya gencecik ya aman ya Rabbi aman ya.
İnsan üzülüyor elbette.
Ama işte oğlumuz hiç mi insaf etmez, hiç mi aklı başına gelmez, bu yol çıkmaz sokak diye düşünmez mi? Bak kendi de muzdariptir muhakkak ki. Kendi muzdarip, kendi mutlu değil. Zaten diyor can sıkıntımdan böyle yapıyorum diyor.
Canım sıkılıyor.
Can sıkıntısından dolayı kurtulmanın yolu o değil. Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub. Dikkat, gönüllerin huzuru yaratan, yaşatan Allah'a yönelmekle, onu anmaktadır.
Amin. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.